Evet arkadaşlar, Evrim'e sürpriz. Gelin hamamı hazırladık. Şöyle her şeyimiz mevcut. O zaman bunun devamını siz izleyemeyeceğiniz için buraya kadar kızlar <laughs> hazırlık yapıyor. <laughs> Herkes şimdi bir çekim yapıyor. Şimdi çünkü Evrim gelecek. Yani devamı, yani artık dil olarak, söylenti olarak nasıl geçtiğini anlatırız. Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şöyle hazırlandım, süslendim, püslendim. Biraz bakım yaptım kendime. Biliyorsunuz Türkiye deyince biraz bakım şart. <laughs> Şaka şaka tabii ki arkadaşlar. Çarşıda biraz işlerimiz var. Onları halledecektik de bir de babamı bir ziyaret edelim dedik. Bir de bir tane yeni enik bulmuşlar yol kenarında. Ona da bakıyorlar, besliyorlar. Onu göstereceğim. Çok tatlı bir şey maşallah. Evet, şöyle göstereyim. Bağın bahçesi yeşil. Ama maalesef her şey toludan soğuk vurduğu için bir şey yok. Bir asmalar var biraz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Evet. Şöyle. Burada yeşillikler işte domates, biber, Cemile biberi. Yuh Kürşat. Çok yaşa. Alerjisi var ya. <laughs> Evet, böyle maalesef dediğim gibi tolu, soğuk derken hepsi soğuk aldı. Bir şey yok yani. Hepsi soğuk aldığı için maalesef bir şey yok. Annem de şöyle dolanıyor. Evrim nasıl bahçe?
Çok güzel.
Güzel mi? Sizin orası da mı öyle?
Evet.
Öyle mi? Dedi annen sana?
Artık oralı oldun <laughs> şimdiden diyor.
Şimdi de. <laughs> Evet, tam bir haftadır buradasın değil mi?
Aynen.
Yarın. Yok, yarın tam bir haftadır burada.
Hı hı.
Yani benle beraber geldi. Tam bir haftadır buradayız baba. Aynen. Şöyle.
Bir şey var. Efendim?
Gelin hamamını beğendin mi?
Çok beğendim. Anne, yani sürpriz için çok teşekkür ederim tekrardan.
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Evet. Değil mi? Kızlarla da iyi eğlenceli geçti, döktürdük yani. Size o kısmı çekmedim. Sadece hazırlık kısmını çekmiştim. Öyle işte.
Valla bizeler de hepsi çiçek.
İyi mi kötü mü anne? Çiçekte demek hepsi iyi mi kötü mü? İyi. <laughs> Evet. Yavaş yavaş yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi çarşıya gideceğiz. Çarşı arkadaşlar, dayanamadım. Babamı <laughs> icraata geçirdim. Şöyle bize ne yapıyor göstereyim. Şöyle geçen sene yaptığı ya, sucuklu ekmek arası yapıyor.
Dankeschön babacığım, ellerine sağlık. Arkadaşlar biraz yağsı az olmuş. Bir de bu Almanya sucuğu, Türk sucuğu değil o yüzden.
Bak da Şey.
Ne yapayım? Yağ mı koyayım? <laughs>
Ha, bak da şey. Hem altına hem üstüne Dilek.
Evet bakın arkadaşlar. Bak bak bak. Bak bak bak. Çok tatlı değil mi? Bakın şunun gözleri Çinliler gibi. Sen Çinli misin sen? Sana yer mi yaptılar burada? <gasps> Yerim seni, yerim yerim. Bu da büyük olan. Bunu şeyden aldılar, barınaktan aldılar. Selam arkadaşlar, yeni günden herkese selam tekrardan. Hep böyle yeni güne başlıyoruz ama bir şekilde halledeceğiz inşallah, bunu bir düzene sokacağız. Ama gerçekten bir yoğun tempodayım. Video çekmeye fırsat bulamıyorum. Ama şu an sizin için Konya'da çekimler yapacağım inşallah. Dün geldik akşam. Gelinlik bakıyoruz. Çok güzel bir yer bulduk. Herkese tavsiye ederim. Yani benim gelin iki gelinlik denedi. Birini beğendi. Bir kınalık giydi, birini beğendi. Gerçekten böyle isteğinize göre, her şeye göre de yapıyorlar. Fiyatları da gerçekten muhteşem. Bir bakalım neler varmış. Böyle size kaba taslak gösterebilirim. Çünkü hepsi poşetli gördüğünüz üzere.
Evet, Alman Kizi Dilek Hanım'la birlikteyiz. Mağazamızdayız. Ürünlerini seçtiler. Biz de biraz ürün tanıtımı yapalım istedik kendisiyle.
Aynen.
Şöyle yapalım. Tesettür ürünlerimizi gösterelim. Her türlü modelimiz var zaten. Bizim mağazayı bilenler bilir Simgelinlik olarak. Konya'da aktif bir mağazayız.
Ürün çeşitliliğimiz çok fazla. Binlerce ürüne hizmet veriyoruz. Yoğun bir şekilde. Alman Kızı Dilek Hanım'ı biz tercih etmemiz bizim için özel bir durum oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet, bize teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Her konuda yardımcı oluruz. Ürün, özel sipariş, hazır, kiralık, satış nasıl derseniz yardımcı olabiliyoruz sizlere.
Evet. Bir de bu helin gelinlik diyorlar. Onlar hemen bir gösterelim.
Hemen size bir örnek gösterelim burada.
Onlar sade böyle aşağıya düz gidenler değil mi?
Evet, bunlar gönül bir de buna binimizde kullanıyoruz. Bu da Fransız dantelli bir gelinliğimiz.
Evet, bu da çok güzel arkadaşlar.
Bu şekilde. Helenlerimizi bu şekilde daha hafif binimizde tarlatanlarla veya tarlatansız kullanıyoruz bunları da.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel.
Bu da çok sade yine çiçek.
Benim gelinkini size düğünde göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Evet, bu da çok güzel.
Bu da çok hoş bir tarzı var yine. Giydiğiniz zaman çok daha güzel görünüyor tabii.
Evet, ama bu arada sanki gelinlikler ya çok açık ya çok kapalı oluyor değil mi? Ama siz isteğe göre de yapıyorsunuz.
Ama sürpriz tadilatlar yapabiliyoruz tabii. Kapatılması gereken yerleri isteklerine göre, tercihlerine göre kapatabiliyoruz.
Aynen aynen. Aynen. Bunları istiyorlarsa kiralıyorlar, istiyorlarsa sıfır alıyorlar.
İstiyorlarsa satın alıyorlar. İsterlerse özel sipariş diktirebiliyorlar. Nasıl isterlerse.
Evet. O zaman inşallah düğünde kınada ben de size gösteririm bizimkileri. Teşekkür ederiz. Neredeydiniz tam?
Konya Simgeli Saray Çarşısı'ndayız.
Tamer Çarşı'da.
Simgeli Saray Çarşısı'ndayız.
Evet. O zaman görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunlar da çok çok güzel. Bakın sizler için özellikle buraya koydurdum. Tek tek de bebeklerin üstüne göstereyim diye.
Biraz